Rakip Galatasaray'da ilk beş hafta sonunda üç galibiyet, bir beraberlik ve bir mağlubiyetle on puan aldı. Galatasaray derbisi Fenerbahçe'nin Hollandalı yıldızı Dirk Kuyt için özel bir anlam taşıyor. iki bin on iki iki bin on üç sezonunun başında sarı lacivertli formayı giyen Dirk Kuyt şu ana kadar doksan dokuz resmi maçta görev yaptı. İstikrar abidesi Kuyt ilk sezonunda elli altı, iki bin on üç iki bin on dört sezonunda da otuz yedi karşılaşmada oynadı. Bu sezon altı maçta forma giyen Dirk Kuyt, teknik direktör İsmail Kartal'ın görev vermesi durumunda yüzüncü maçına çıkacak. Hollandalı futbolcu bu istatistiğiyle aynı zamanda liginde en istikrarlı futbolcusu olmayı başardı. Geçtiğimiz sezonun lig şampiyonu Fenerbahçe ile kupa şampiyonu Galatasaray sezon başında Süper Kupa mücadelesinde karşı karşıya geldi. Manisa'da oynanan maçı penaltılarla üç iki kazanan Sarı lacivertli takım kupayı müzesine götürdü. Fenerbahçe'nin defans oyuncusu Bekir İrtegün Torku Konyaspor karşılaşmasında gördüğü kırmızı karttan dolayı derbide forma giyemeyecek. Fenerbahçe'nin Türk Telekom Arena'da Galatasaray'a konuk olacağı mücadele saat on dokuzda başlayacak. Karşılaşmayı Cüneyt Çakır yönetecek. Maçın yardımcı hakemleri Bahattin Duran ve Tarık Ongun. Alparslan Dedeş'in dördüncü hakem olacağı mücadelede Süleyman Abay ve Hakan Ceylan ilave yardımcı hakemler olarak görev yapacak.
Fenerbahçe.